Ondalık gösterimlerde bölme işlemi problemleri. 8. soru. Bir kuru bakliyat satıcısı çiftçilerden satın aldığı 889 kilogram kuru nohutları 3,5 kilogram gelen bez torbalara doldurarak satacaktır. Buna göre bakliyat satıcısı kuru nohutları torbalamak için kaç bez torba almalıdır? Şimdi burada yaptığımız şey şu. 889 kilogram bir doğal sayı, 3,5 kilogram da bir ondalık gösterim. Yani doğal sayıyı ondalık gösterime böleceğim. 889 bölü 3,5. 10 ile çarparsam 35 olur. 889 10 ile çarparsam 8890 olur. Şimdi 88'de 35 2 defa var. 70 yapar. Çıkarırsam 8, 1, 189'da 35 5 defa var. 5 kere 5 25. 5 kere 3 15, 17. 9'dan 5 çıkarsa 4. 8'den 7 çıkarsa 1, 0. 140'da 35 4 defa var. 4 kere 5 20. 4 kere 3 12, 14. Çıkarırsam sonuç 0 olur. 254 bez torba gerekir. Adana'yı işaretliyorum. Dördüncü soru. Bir bağdan toplanan 932,4 kilogram üzüm 25,9 kilogram gelen kasalara doldurularak satılıyor. Buna göre bu bağdan toplanan üzümler için kaç kasa gerekir? 932,4 bölü 25,9. 932,4 10 ile çarparsam 9324 olur. Virgülü sildim. 25,9'u 10 ile çarparsam 259 olur. 932'de 259 3 defa var. 3 kere 9 27. 3 kere 5 15 17. 3 kere 2 6 7. 3 kere 9 27 elde var 2. 3 kere 5 15 2 daha 17 elde var 1. 3 kere 2 6 1 daha 7. 12'den 7 çıkarsa 5. 12'den 7 çıkarsa 5. 8'den 7 çıkarsa 1. 4'ü yazıyorum. Şimdi 259'u kaçla çarparsam 1554 yapar.
7 var, 5 var, 6 var, 8 var. 7 ile çarparsak ne olur? 7 kere 9 63 olur. 5 ile çarparsak 5 kere 9 45 olur. 6 kere 9 54. 6'yı bir deneyeceğim. 6 kere 9 54. 6 kere 5 30, 35. Elde var 3. 6 kere 2 12, 3 daha 15. 1554. 36 kasa gerekiyor. Ve işaretliyorum. 9. soru. Bir market 244 tam onda 5 kilogram gelen yeşil mercimeği 5 kilogram gelen naylon poşetlere doldurup satıyor. Buna göre market sahibi tüm yeşil mercimekleri poşetlemek için kaç naylon poşet almalıdır? Şimdi yine 244 tam onda 5 kilogram ondalık gösterim. 5 kilogram da doğal sayıdır. Yani bir ondalık gösterimi doğal sayıya böleceğim. Dördüncü soruda ikisi de ondalık gösterimdi. Bunlardan bir tanesi ondalık gösterim, bir tanesi doğal sayı. Şimdi 244 tam onda 5 bölü 5'e. 244 tam onda 5'i 10 ile çarparsam 2445 yapar. 5'i 10 ile çarparsam 50 yapar. 244'ün içinde 54 defa var. 200 yapar. 44. 5'i indirirsem 445 yapar. 8 defa var. 8 kere 5 400 yapar. Çıkarırsam 45. Bir sıfır attım, virgül attım. 450'de 59 defa var. 9 kere 5 45, 450 yapar. Çıkarırsam 0 yapar. Kaç naylon poşet almalıdır diyor. 48 tam onda 9 naylon poşet. Yani normalde bunu biz kaça tamamlamalıyız? 49 tane poşet gelmeli burada. 48 tam onda 9 derken 49 tane poşet olmalı tam olarak düşünürsek. 48 tam onda 9'u ne yapıyorum? İşaretliyorum. Bir kömürcü 2600 kilogram gelen mangal kömürünün bir tam onda 3 kilogram gelen küçük poşetlere doldurarak marketlere satmaktadır. Buna göre bu kömürcü mangal kömürünü poşetlemek için kaç poşet almalıdır? Şimdi yine bir doğal sayı, doğal sayıyı ne yapacağım? Ondalık sayıya böleceğim.
Problem çözümüne devam ediyoruz. Tabii bazen ezan okunabiliyor. Mecburen ezan içeride duyulduğu için kapatmak zorunda kalıyoruz. Buna göre bu kömürcü mangal kömürünü poşetlemek için kaç poşet almalıdır diyor. Şimdi 2600 kilogram bir doğal sayı, 1 tam onda 3 kilogram da bir ondalık gösterim, yani virgüllü sayı. Ne yapacağım? 2600'ü 1 tam onda 3'e böleceğim. 1 tam onda 3'ü 10 ile çarparsam 13 yapar. 2600'ü 10 ile çarparsam 26.000 yapar. 26'nın içinde 13 iki defa var. 26 yapar. Çıkarırsam 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0. 2000 tane ne gerekiyor? Poşet gerekiyor. 2000'i ne yapıyorum? İşaretliyorum. Bir çiftçi ürettiği 328 tam onda 8 kilogram kuru fasulyeyi 6 kilogram gelen bez torbalara doldurup satıyor. Buna göre bu çiftçi kuru fasulyenin tamamını torbalamak için kaç torba almalıdır diye soruyor. 328 tam onda 8'i 6'ya böleceğim. 10 ile çarptım. 3288 10 ile çarptım. 60 oldu. 328'in içerisinde 65 defa var. 5 kere 60 300 eder. Çıkarırsam burası 28 0. 8 yapar burası. 288'de 4 defa var. 240 yapar. 480 virgül koyuyorum buraya. 8 defa var. 8 kere 6 48. 480 yapar. Çıkarırsak 0. 54 tam onda 8 torba. Şimdi burada 54 tam onda 8 normalde 55 torba gerekiyor. Ama biz sorunun tam cevabı olsun diye tam sayı olarak istemedik. Sorunun cevabı 54 tam onda 8 torba gerekir diye. Yani normalde 55 torbayla bunu bitirmemiz lazım. Ama burada tabii eşit olmaz. 6 kilogram gelmediği için 54 tam onda 8 diye sadece bölme işlemine bakıyoruz. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.